Gençler merhabalar. Ders videomuzun konusu onuncu sınıf M E B kitabında yer alan iki yüz kırk altıncı sayfadaki dörtgenlerle ilgili alıştırmaları çözeceğiz. Toplam altı sorumuz var. Dilerseniz birinci sorudan başlayalım. Biraz büyüteyim. Yeterince büyüttüm. Şimdi sorumuzda bir dörtgen verilmiş. Açılarım ve eşit uzunluklarım var. yüz derecelik ve altmış derecelik açılarım var. Benden B açısı isteniyor. Şimdi yapacağım hamle şu olacak. B ile D'yi birleştirmek. B ile D'yi birleştirdiğimde ikizkenar üçgen elde ediyorum. Ancak tepe açısı altmış derece olan aslında ikizkenar üçgenim bir eşkenar üçgen olacaktır. Bakın şöyle B ile D'yi birleştirdim. Ne oldu aslında bu şekil? Bir eşkenar üçgen oldu. Tepe açısının altmış derece olmasından dolayı. Dolayısıyla açılarımı hemen belirtiyorum. Şurası altmış derece. Burası altmış derece. Bakın şu kısım ne olacaktır? kırk derece olacaktır. Şurası kırk derece. Şimdi bakın şurada da bir ikizkenar üçgen yakalamış oldum. Kenar uzunlukları birbirine eşit. Dolayısıyla tepe açısı kırk derece olan bir ikizkenar üçgende taban açılarını bulmaya çalışacağım. yüz kırk, yüz seksenden kırkı çıkardım. yüz kırk, yüz kırkı da ikiye bölünce şu taban açılarım yetmişer derece olacaktır. Zaten benden de bu x açısı istendiğine göre yetmiş ile altmışın toplamı yüz otuz olacaktır x. Devam ediyoruz. iki nolu sorudayız. Şimdi iki nolu soruda bir özelliğimiz vardı. Bir dörtgende komşu iki tane açıortay dörtgenin iç bölgesinde kesiştiğinde ne oluyordu? Ne yapıyorduk? Örneğin şu iki açıortayı baz aldığımızda x açısı için diğer köşede kalan açıların toplamının yarısıydı. Aynı durum diğer durum için de geçerli. Yani şurada kesiştiğinde yetmiş derecelik açı B ile C açısının toplamının yarısı. En iyisi biz buradaki köşelerden de e, yola çıkarak şöyle eşit açılara aynı harfi vereyim. B, B, e, A, A olsun. D, D, C, C. Şuradan başlayacağım. yetmiş derecelik açı verilmiş. Şöyle yapacağım. Hatta çizerek de gösterebiliriz. Yani başlayacağımız nokta şu şekilde olacak. Şimdi şunu yapacağım. yetmiş eşittir. Şöyle yapalım. yetmiş eşittir. E, neydi? Şuradaki iki açının toplamının yarısı. Yani, yani e, iki B artı iki C'nin yarısı olacaktır. Buradan iki ile sadeleştirdiğimizde aslında biz yetmişin B artı C'ye eşit olduğunu görüyorum. Şimdi B artı C yetmiş. O halde şurada da üçgenin iç açılar toplamını kullanırsam şu üçgende. Bakın B artı C zaten yetmiş derece. E, X ne olmalı ki toplamda yüz seksen olsun? O zaman cevap yüz on olacaktır. Yani kırmızı üçgene baktığımda e, iç açılar toplamı bir üçgenin yüz seksen derece olacağına göre e, B ile C'nin toplamı yetmiş. O halde X'e yüz on derece kalacaktır.
Evet. üç nolu sorudayız. Şimdi üç nolu soruda şunu asla unutmayacağız. Böyle özel açılar gördüğümüzde bu şekilde, yani karşısına dikme çizerek ikizkenar dik üç, ikizkenar diyorum özür. Özel dik üçgenler elde edebiliriz. Şimdi burada e, farklı bir yol denilebilir ama en kestirme yol bence şöyle olması lazım gençler. Şu kenarı uzatacağız. Şu kenarı uzatacağız. Aynı şekilde bu kenarı da uzatacağız ve kesiştirerek aslında bakın burada doksan olunca, burada kırk beş olunca kırk beş kırk beş doksan özel üçgen elde edeceğiz. Söylediğimi yapıyorum bakın. Bu kenarımı uzatıyorum. Şöyle uzasın. Şöyle bir şunu bir silelim. Hı. Şu kenarını da uzatıyorum. Bakın ne elde ediyorum. Çok önemli. Ee, kırk beş kırk beş doksan özel üçgen. Demek şu açı bir kere kırk beş derece. Şimdi burada da bakın burası doksan olunca e, burası da doksan olacağından dolayı şurada da bir ikizkenar dik üçgen elde ettim. kırk beş kırk beş doksan. Şuraya da kırk beş yazayım. Şimdi ne oldu? Aslında e, üç kök iki şurası malum. Şurası üç kök iki. E, o zaman burada üç kök iki olacaktır. Şu kenarda üç kök iki olacaktır. Şuraya yazayım. üç kök iki. Şimdi kırk beş kırk beş doksan şu üçgende çalışıyorum. Dikkat. kırk beş kırk beş doksan özel üçgeninde neydi özelliğim? E, hipotenüs uzunluğu kenar uzunluğunun kök iki katıydı. Dolayısıyla kenar uzunluğunun üç kök iki ise kök iki katı üç kök ikinin kök iki katı nasıl bulunur? Kök iki ile çarpılır. altı. O zaman şu uzunluk altı birim olacaktır. Yani şu uzunluk altı birim. Şurası altı birim. Şimdi bakın şu uzunluğum on iki birim oldu. altı artı altıdan on iki birim. E bu, bu uzunluk da on iki birim. Çünkü bu bir ikizkenar dik üçgen. Şuraları kırk beşer derece. Şimdi bakın çalışma alanım şurası oldu. Şu dik üçgenimde kırk beş kırk beş doksan özel üçgenimde çalışıyorum. Dik kenarlarım on ikişer birim. Dolayısıyla hipotenüsüm on iki kök iki olur. Yani şu uzunluk on iki kök iki olur. on iki kök iki. Ancak benden x uzunluğu isteniyor. Yani şu uzunluk pardon. Şu uzunluk A B, A D uzunluğu isteniyor. Tamam mı? E, şu kısmı çıkarmam gerekiyor. üç kök iki. Tamamı on iki kök iki. O zaman üç kök ikiyi çıkardığım anda cevabın dokuz kök iki olduğunu görüyorum. Kötü yazım galiba. dokuz kök iki. Tamam. Devam ediyorum. Şimdi dört nolu sorudayım. Soruya baktığımda neler benim dikkatimi çekmesi gerekir? Ona dikkat edelim. Şöyle bir aldım. Hı. Bir kere şu altmışar derecelik açılar benim dikkatimi çekiyor. Şimdi gençler burada da şu numara yapacağız. Ee, şurada şu kenarları uzatacağım. Niye bunu yapacağım? Çünkü bu kenarları uzattığımda aslında bir eşkenar üçgen elde edeceğim. Çünkü zaten taban açılarım altmış olunca uzattığımda şu köşe açısı da altmış olacak. Söylediğimi yapıyorum. Şunu uzattım. Şunu da uzatıyorum.
Tabii. Şunu biraz daha mı uzatmamız lazım? Pardon. Bir şöyle yapalım. Haydi şöyle. Evet. Şunu şöyle uzattık. Tamam. Şimdi bakın şurası altmış derece oldu. Şu kısım, şu kısım altmış derece oldu. Yazıyorum şuraya altmış, altmış dereceyi. Hı, altmış derece. Burada aslında bir otuz, altmış, doksan özel üçgen elde ettik ki şurası da otuz derece. Şu açı otuz derece. Şimdi altmışın karşısı verilmiş iki kök üç. Şu uzunluk iki kök üç. O zaman otuzun karşısı şu uzunluk iki birim olur. Şuraya bir iki birim yazıyorum. E, doksanın karşısı yani şu uzunluk ise otuzun gördüğü kenar uzunluğu dört katı. Bunlar geçen seneden bilmem gereken bilgiler. Yani şu uzunluk da dört birim oldu. Tamam. Bakarsan e, şu şeklin bütününe. Bakın bu uzunluk yedi birim oldu. Yani eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu yedi birim oldu. Dolayısıyla bu uzunluk da yedi birim olacak. E, bu uzunluk da yedi birim olacak. Ancak burası iki olduğuna göre şuraya beş kalacak. Şu uzunluk beş birim oldu. Benden ne istiyordu soru? B C uzunluğu nedir? B C uzunluğu bulmuşuz. yedi birim. O zaman cevap yedi birim olacaktır. Pardon şöyle yedi birim. beş nolu sorudayım. Şimdi beş nolu soruda benden ne isteniyor? B E C açısının ölçüsü kaç derecedir? B E C yani şu açı benden isteniyor. Şuraya bir x diyeyim. X benden isteniyor. Şimdi burada yine geçen sene gördüğümüz pratik bir kural vardı. Şöyle diyelim. Şunu bir tamamlayayım. Şunu uzatıyorum. Şunu da uzatarak şurada bir üçgen yakalayacağım. Şöyle uzatıyorum. Şunu da şuradan uzattım diyeceğim. Yine beceremedik. Şöyle uzattık. Şuradaki üçgene dikkat edin lütfen. Küçük bir üçgen. Şimdi şu açı seksen derece. Bütünleri yüz olduğu için şu dış açıda yüz altmış olduğuna göre burada yirmi kaldı. Yani şu kısım yirmi. Şu kısım seksen olduğuna göre şu köşeye ne kalacaktır üçgen iç açıları toplamından? yirmi, seksen, yüz. Şuraya da seksen kalacak. Yani şu açı seksen derece olacaktır. Görmeyen kalmasın. Şuradaki açıdan bahsediyorum. seksen derece. Şimdi kuralım şuydu. Pratik kuralım şuydu. Eğer bir üçgende bir iç açıortayla bir dış açıortay dışarıda kesişmişse bu arada kalan açının ölçüsü buradaki açının yani seksenin yarısı olacaktır. Yani cevabım kırk derece olacaktır gençler. Diyelim ki bu özelliği bilmiyorum. Unuttum, bilmiyorum. Ne yapabilirim? Şöyle yapacağız. Harfler vereceğiz. Bakın. E, burayı seksen olarak bulacağız yalnız. Burası seksen. Orası kesin. Şu eşit açılara aynı sembol harfler verelim. Mesela şuraya A diyelim. Buraya A diyelim. Buraya B diyelim. Buraya B diyelim. Bakın şimdi şunu deneyeceğim. İki iç bir dışta. Şu üçgene bakın lütfen. Yani şöyle diyelim. Şu üçgene baktığımızda iki iç bir dışı kullanacağım. Burada kullanacağım. iki B eşittir iki A artı seksen. iki B eşittir iki A artı seksen iki iç bir dıştan. Aynı durum burada da geçer. Yine iki iç bir dışı kullanacağım. Bu sefer dış açım B olacaktır. O zaman B eşittir A artı X yazacağım. B eşittir A artı X. Dikkat ederseniz e, yukarıdaki ifade aşağıdaki ifadenin iki katı. Ya da yukarıdaki ifade ikiye bölersem e, buradan E, nedir? Şöyle diyelim. sek kırk dediğimiz şey nereden geldi? E, biz onu kendimiz peşin peşin mi kırk dedik? X diyecektik. Şunu silelim. Burası kırk x daha doğrusu. Değil mi? E, dolayısıyla yukarıdaki ifadeyi ikiye böldüğüm zaman x'in kırk olduğu zaten belli oluyor. Yani yukarıdaki ifadeyi ikiye böldüğümde b eşittir a artı kırk olacaktır. Bakın bu taraflar eşitse bu taraflar da eşit olacağına göre x'in kırk olduğu net bir şekilde görülüyor. X eşittir kırk. Yani demem o ki pratik kuralı da kullanabilirsiniz. Unuttuğunuz zaman uzun yoldan da yapabilirsiniz. Pratik kuralım neydi? Hatırlatıyorum tekrar. Üçgenim şu üçgen yalnız. Bu üçgen. Bunu baz alıyoruz. Bu üçgende bir iç açıortayla bir dış açıortay dışarıda kesiştiğinde burada oluşan açının ölçüsü buradaki açının yarısı. Böyle bir kuralımız vardı geçen seneden hatırlattım. Şimdi geldik e, dörtgende köşegen özelliğine. Şimdi gençler herhangi bir dörtgende burada olduğu gibi herhangi bir dörtgende köşegen uzunluklarını çizildiğinde mesela B D köşegeni ve A C köşegeni çizildiğinde bu köşegen uzunluklarının toplamı daima, tabi buradaki kuralımız şu yalnız, buradaki E, H, G ve F noktaları bulundukları noktaların, bulun, özür, bulundukları kenarların orta noktaları olmak şartıyla böyle bir özelliğimiz var. Tekrar şöyle izah edeyim. Bir dörtgende buradaki E, A B kenarının orta noktası. H, H, A D'nin orta noktası olmak zorunda. G, D C kenarının orta noktası ve B C'nin orta noktası da F ise bu orta noktaları birleştirdiğimizde asla unutmayın bu şekil kesinlikle paralel bir kenardır. Paralel kenardır. Ve bu paralel kenarın yani bu şeklin çevresi daima her zaman dörtgenin köşegenlerinin köşegen uzunluklarının toplamına eşittir. Yani bu dörtgenin çevresi eşittir. Dörtgenimizin köşegen uzunlukları B D ve A C köşegen uzunluklarının toplamının daha doğrusu eşittir. Yarısı değil mi? Toplamına eşittir. Zaten bize de buradaki dörtgenin yani şu dörtgenin çevresi sorulduğuna göre cevap kendiliğinden yirmi dört olacaktır. Peki görmeye çalışalım. Neden böyle? Çok basit. Bakın or-, üçgende orta taban diye bir şey var. Eğer ben şu uzunluğa A dersem, şöyle maviyle göstersem daha hoş olabilir. Şu H G uzunluğuna A dersem, bunlar bulundukları kenarın orta noktası olduğundan dolayı bu üçgende orta tabanı da kullanacak olursam şu A C iki A olur. A C iki A olur. Aynı durum burası için geçerli. Buradaki üçgende de E ve F bulundukları kenarların orta noktaları olduğu için şu orta taban görevini görecek. Dolayısıyla iki A'nın yarısı A olacaktır. Şimdi diğer taraftan bakın bu üçgende yine orta tabanı kullanacak olursak E H orta taban olmuş oluyor. Dolayısıyla ben buraya B dersem Şu e, B D uzunluğu iki B olur. B D uzunluğundan bahsediyorum, iki B. Yine B D iki B ise F G de yine orta tabandan dolayı B olacaktır. Şöyle B yazalım. Bakar mısın? Buradaki benim dörtgenimin çevresi ne oldu? iki A artı iki B oldu. Bu iki A artı iki B köşegen uzunluklarını, uzunluklarının toplamına eşit değil mi? Bakın. Şu uzunluk iki B. B D köşegen. Ve bu uzunlukta iki A olduğuna göre gerçekten de uzatmayalım. Ee, dörtgenimizin tabi dediğim gibi buradaki noktalar orta nokta olmak şartıyla bu orta noktaları bu dört orta noktayı birleştirdiğimde oluşan dörtgenin paralel kenar. Bu paralel kenarın çevresi her zaman neymiş? Dörtgenimin köşegen uzunlukları toplamına eşitmiş. Zaten bana köşegen uzunluklarının toplamını vermiş. Dörtgenin çevresi soruluyor. O zaman cevap kendiliğinden yirmi dört olacaktır. Umarım anlaşılmıştır. Burada videomuz bitiyor. İyi çalışmalar diliyorum herkese.